O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. İnşallah çok güzel haberler alırsınız. Evet, bu haftanın yeni eviyle çalışmalarımıza başlıyoruz. Giriş evimiz Özçelik sitesi diye bir site arkadaşlar. Çok güzel bir site. Oturmuş bir site. Sitenin içinde resmen Akbük'ün ana yollarından daha geniş yollar var. Parke kilit taşla yapılmış. Çok güzel yüzme havuzumuz var. Yarı olimpik çocuk havuzları var. Altında işte duşlardı, giyinme odalarıydı. Hemen Ender abinin arkasına birazdan göstereceğiz. Evimizin de önü. Burada çok güzel kafeteryası var. Marketi de mevcut. Denize mesafemiz arkadaşlar tam 1 kilometre. Çok iyi konumdayız. Zübeyde Hanım çay bahçesinin olduğu yere, oradaki 3 tane harika plaja çıkıyoruz. Arkadaşlar evimin fiyatını akşama doğru belli olacak. Şu an kardeşi bir toplantıda olduğu için alamadım. Erkan sen çekimini yap, ben sana yazacağım dedi. Lütfen sabır diyorum. Evimizin ama ortalama fiyatı herhalde 5850 ile 6 arasında bir rakamdır. Çünkü ev çok güzel arkadaşlar. Burada çok popüler. Böyle bahçeli güzel bir ev istiyorsanız ve full eşyalı olarak gelecek. Ekstraları bir sürü var. Buyurun hadi evimizin içini gezelim. Bakın böyle yollar çok şahane. Şurası örneğin arkadaşlar sitenin içi düşünün. Devasa yollar var. Hemen az ileriden sağa dönüyorsunuz. Zaten cemevinin oraya çıkıyor. Oradan dümdüz aşağıya hop caminin önündesiniz diyeceğim. <laughs> Değil. Plaja çıkıyorsunuz. Gel abi. Şuradan bak küçük bir hobi bahçemiz var burada hemen kamelyamızın önünde. Oradan başlayalım. Bu arada da pergüleleri falan çok güzel. Bak gel yukarıdan çek Ender abi. Buraya geldiğinde çünkü biraz bahçe mobilyaları ortalığı dağıttık, dağınık gösteriyor. Elimizden geldiği kadar tanıtacağız. Harika. Elektrikli panjurlarımız standart. Böyle kediniz köpeğiniz varsa burada serbest arkadaşlar. Kedi köpek beslemek. Yani çok ideal bir bahçe payı var. Kaç metrekareydi abi bahçe payımız? 280 miydi?
276 metrekare.
280, 4 metrede bizden olsun ya. Kocaman bir bahçemiz var. Çok güzel bir peyzajı yapılmış zaten. Şöyle devam edelim abi. Burada Mutfağa kış bahçesi ilave edilmiş ama içeriden birlikte arkadaşlar. Salon L tipi olmuş. Çok güzel bir salon alanımız olmuş. Hemen mutfaktan da şöyle bir çıkış verilmiş. Burada da çok güzel oturma grupları, masanızı atıp barbekünüzü yapabiliyorsunuz. Önceden burası herhalde bir köpekler içinmiş sanırım ya da ev sahibim artık depo olarak kullanmaya başlamış. İşte salıncağımız var orada. İki tane rattan masa sandalye takımları var. Buralara çok çok rahat sığıyor. Kalabalık bir aile için ideal. Bahçemiz böyle devam ediyor arkadaşlar. U şeklinde. Hemen burada güzel bir 500 litrelik yedek su depomuz ve hidroforumuz da var arkadaşlar. Su basıncında herhangi bir düşme olmuyor. Evet, nereden girelim abi? Vallahi ben her gördüğüm açık kapıdan dalıyorum değil mi? <laughs> Gel abi böyle. Şuradan da şöyle bir göstersene istersen. Şöyle bir hafiften bayağı uzunlamasına ve çok güzel bir ahşap pergolemiz var arkadaşlar. Bunlar inanılmaz pahalı şeyler. Ayakkabıyı ben çıkartayım da abi, sonra Murat abiden dayak yemeyelim. Tehlikeli adam. <laughs> Yatırım danışmanlarıyım ben onların kendilerinin arkadaşlar. Uzun zamandır Akbük'ü de çok seviyorlar. Kendileri Ankaralı. Evet, buranın lambası nereden yanıyor ki acaba? Şuraları yakan bir sürü güzel lambalar var. Prizler, fişler, her şey mevcut. Heh, yandı. Evet, şimdi salon, mutfak. Kocaman bir salon var arkadaşlar. Çok güzel. Her iki taraftan da işte bu taraftan da öndeki teras alanınıza çıkıyorsunuz. Öbür taraftan mutfaktan servis yaparsanız işte güneşin pozisyonuna göre hareket edebilirsiniz. Dediğim gibi evim eşyalı olarak gelecek arkadaşlar. 3 WC 2 banyo, bir tanesi ebeveyn. Çatı katında harika bir yatak odası var arkadaşlar. Bayılıyorum. Orası ebeveyn banyolu ve çok güzel de deniz manzarası var. Merdiven altında şöyle bir çalışma yapmışlar. Gayet de modern olmuş. Ben mutfağı çok beğeniyorum hep buranın. Güzel bir çalışma yapmışlar. Granit tezgahımız var. Komple granit arkadaşlar. Ankastremiz, işte bulaşık makinesi, arıtma falan her şey var. Bu tarafa doğru geçebilirsin abi istersen. Şöyle güzel alalım. Hanımefendiler şimdi burası onlar için önemli yer abi. Bol bol dolaplar altta var, üstte de var arkadaşlar. Hemen burada çalışma tezgahları fazlasıyla yeterli. Buradan da çıkışımız mevcut arkadaşlar bahçeye. Hemen bir yer değiştirelim Ender abi seninle. Baksanıza yani buzdolapları maşallah 2, 3, 5 tane buzdolabı alacak neredeyse. Bir tane arıtma burada var. Pardon, su soğutma bir tane burada var. İki tane dolap var. Sanırım bu, evet bu da buzdolabıymış. Güzel perde storlarımız da mevcut. Evde herhangi bir masraf yok arkadaşlar. Sitemizin aidatları 500 lira mı dedi? 300 lira mı dedi? 300 dedi sanki, değil mi? Evet. Öyle çok, yani düşük bir rakam arkadaşlar.
Bu arada da site buranın yani Akbük'ün en büyük sitelerinden biriydi ama artık arsa payları tamamen müstakil olarak ayrılmış arkadaşlar. Tapunuzda 400-500 artık kaç metrekare ise iki tane villanın o yazacak. Ortak alan değil. Tamamen kat mülkiyetli size ait arsa payınız arkadaşlar. Tapunuzda yazacak. Buyur geç abi, bu yatak odamızı bir gösterelim. Buranın kumandasının ya pili bitmiş ya bir şey var. Buradaki panjuru ben açamadım. Odalarımızda klimalarımız mevcut. Bütün odalarım çift kişilik çok rahat yatak odaları arkadaşlar. Şurada da böyle bir dolap koymuşlar. Neymiş bu? Evet, gayet güzel böyle artık işte battaniyeydi, yastık, yorgan, ıvır zıvır içinde çok ideal olmuş. Banyo muazzam. Banyonun bile tezgahlarında granit kullanmışlar arkadaşlar. Komple full restore edilmiş. Çok güzel yapılmış. Tavanı falan da harika. Şöyle bir geçebilirsin abi. Duşakabini bir göster. Çünkü 90'lıktan daha büyük orası. Aynen. Buradan çok ev sattık arkadaşlar. Alanlar da herkes inanılmaz memnun. Bunlar niye satıyor derseniz onların diğer evlerinin inşaatı bitti. Şimdi oraya taşınacaklar. Burayı hani böyle geçici olarak 1,5-2 yıldır burada oturuyorlar. Şahane bir yatak odası gene çift kişilik. Burada çok güzel böyle bir balkonumuz var. Balkona geçtikten sonra Ender abi bir dönersin, yatak odamızı daha net gösteririz. Bak buradan havuz güzel görünüyor. Ve buradan da şahane bir ormanlı ağaçların içinden çok güzel bir deniz manzaramız var. Burası kapanmıyor arkadaşlar. Ben de zaten zamanında burada ilk İngiltere'den geldiğimde bu işlere başladığımda ben de hemen burada oturdum ve 2,5-3 sene oturdum yani o kadar keyifliydi. İki tane Bull Terrier, bir tane Kangal, bir tane de Sharpie köpeğim vardı. Köpeklerini de al git dediler artık, benden <laughs> bıkmışlardı. Abartmışım ben de, 4 tane köpek. Evet. Burası benim favori yatak odam arkadaşlar. Tavan gayet yüksek bakın. Hemen hemen bir 2.30 rahat var. Çift kişilik gene 3 kapılı gardırop burada var. Bu arada da çift balkon arkadaşlar. Karşılıklı açarsanız Ender abi bu tarafa geçtiğini gösterir. Güzel de eser burası. Hemen şurada pardon. Burada tuvalet yok. Sadece duş var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ki gayet de mantıklı bence yatak odası.
Aynen, hani tuvaletin olmaması da aslında mantıklı yatak odasında. Sadece duş da bence ideal. Şimdi şuradaki balkonumuza da bir gösterebilirsin Ender abicim. Üç kapılı gardırobun karşısında da bu arada iki kapılı ayrıyetten de bir gardırop var hemen bu tarafta. Dediğim gibi orada bir balkon. Burada böyle bir geniş teras, deniz manzaralı, çok güzel. Ender abi, ben seni şöyle bir terasa alayım. Senin çorapların kirlensin abi, benimki değil. <laughs> Odamız güzel, geniş arkadaşlar. Gerçekten ev kullanışlı. Bütün odalar çift kişilik. Burası çift kişilikten de büyük. Diğer odalarım 12'şer metrekareydi. Bu yatak odam 17 miydi abi? 17. 17 metrekare artı 2 balkon teras var. Deniz manzarasını şöyle bir gösterdin mi abi? Manzaramızı şöyle bir zoom yap istersen. Çok güzel deniz manzarası. Buradan da görüyor. Alt balkondan da görüyor. Hemen zaten çocuklarınız gözünüzün önünde olur, torunlarınız da. Havuz da karşımızda sağda. Öndeki bu binanın da böyle yük çatısı görünüyor. Dediğim gibi orası zaten kafeterya, işte marketin olduğu yer arkadaşlar. Evet, ev çok güzel. Bu sitede çok popüler arkadaşlar. Böyle bir yerde yaşamak isteyenler de çok fazlasıyla var. Özellikle burayı beğenenlerin hepsi bahçesi yüzünden burayı alıyor. Size özel bahçeli ve binalar şaşırtmalı arkadaşlar. Burada bitişik nizam ama bakın şöyle baktığınızda sol taraftan bir şey göremiyorsunuz. Bak elimle göstereyim abi. Normalde bitişik nizamlar şöyle ya. Bu böyle arkadaşlar. Bizim çatımız şu an önde. Diğer evde şöyle arkada duruyor. Şaşırtmalı olduğu için çok güzel olmuş. Özellikle alt teraslarda daha çok vakit geçireceğiniz için otomatikman balkonda otururken komşu komşuyu görmüyor arkadaşlar. Güzel bir özellik. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Bu arada da fiyat da geldi. Fiyatımız 5 milyon 950 bin Türk lirası arkadaşlar. Ve full eşyalı olarak geliyor. Hiçbir masrafı yok. Çok güzel bir ev, çok güzel bir site. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.